Tamam karıcığım. Tamam karıcığım, topluyorum hepsini. Kolaysa böyle çamaşırları makineden çıkarıp da kaloriferlere serip kurumaya bırakma. Ağzına sıçar. Ağzına sıçar. Siz de zannediyorsunuz ki arıza adam delikanlı. Kral değil mi? Al krala bak. Ha. Kral. Piyasada kral, evde köpek. Köpek. Ama unutmayın bakın. <laughs> Günün birinde her evli erkek mutlaka bir gün çamaşır asacak kadar da düşecektir kardeşim. <laughs>